Üçüncü kat verniğimizi de attık. Ya ikinci kat vernikten sonra zımpara atmıyoruz, artık gerek kalmadı. Ee, üçüncü kat verniğimizi attık. En az üç saat kuruttuk ve artık eskitmeye hazır hale geldi çalışmamız. Bunu ne yapıyoruz? Bunu da ayakkabı boyasıyla hallediyoruz. Arkadaşlar diyeceksiniz ki neden hep ucuz şeylerle e, anlatıyorsunuz? Onu da söyleyeyim. E, e, hiçbir zaman için eğer bir isme sahip değilseniz yapmış olduğunuz çalışmaları satamıyorsunuz. Kimse sizden almıyor. Almadığı için de yapmış olduğunuz şeyler genelde sizlerin elinde kalır. Veya da birilerine hediye eder. Başlayın, ucuz ucuz başlayın. İşinizi ilerlettikçe zaten ee, en iyisini de sizler bulacaksınız. Bakın gördüğünüz gibi ayakkabı boyasını aynı fırçamızla hiçbir e, alanı boş bırakmaksızın bütün her tarafına sürdüm. Üçüncü kat vernikten sonra, yalnız bunu sakın kaçırmayın, vernikten sonra. Yine e, burada da aynı işlemi yapıyoruz. Hep aynı yöne sürüyoruz. Yani belki ilk çalışmanızda böyle sürerken sonradan en son aşamada bütün fırça darbelerini hep aynı yönde yapıyorsunuz. Evet, hiç boş bir alan kalmadı. Bütün çalışmamızı boyadık. Şimdi ne yapacağız? En az on iki saat kurumasını bekleyeceğiz. Yani genelde şöyle, bugün yaptık, yarına kadar kurumasını bekleyeceğiz. Yine havadar bir yerde kurumasını bekleyeceğiz. İyice ayakkabı boyası veya başka eskitme boyaları e, kuruyacak. Kuruduktan sonra e, ıslak bir havluyla, kötü bir havluyla, atılacak bir havluyla e, son işlemi yapacağız.
Şimdi artık kurumasını bekliyoruz ama fırçanızı anında yıkarsanız, yani daha buradan kalkar kalkmaz yıkarsanız bu fırçanızı iki yıl, üç yıl kullanabilirsiniz. Ama yıkamazsanız, kurursa, ayakkabı boyası içinde kurursa fırça ölecektir. Yeni bir fırça alıp onu kullanmak zorundasınız. Yapmış olduğumuz iş, e, boya da kurudu. E, kurumuş bir vaziyette. E, eski bir havlu diye söylemiştim. Fakat benim evimde çok fazla bir şey olmadığı için e, nedir? Eşya olmadığı için veya böyle alete de e, çamaşır havlu olmadığı için ben atletlerimden bir tanesini e, silme bezi yapmıştım. Yine onu elime alıyorum. Bakın şu şekilde parmaklarınızı iyice sarın. Yani aynı e, dümdüz olsun. Sonra çok bastırmadan, ilk önce çok bastırmadan en üst kısım, en üste gelen kısımları birazcık alın. Bakın gördünüz mü? Şu şekilde alıyoruz. Sürekli değiştirin bezinizi. Çünkü hep aynı yere şey yaparsanız boyayı bir yerden alır bir yere taşır. Beziniz çok fazla ıslak olmayacak. Hafif nemli olacak. Bakın e, türbanın e, üst kısma gelen yerleri pırıl pırıl oldu. E, katlanan yerleri daha böyle boyalı kaldığı için, eskitmeli kaldığı için türban daha bir gözüktü. Yine aynı şekilde bakın göz ortaya çıkıyor. Şurada bakın desenler var. Şu elbise desenleri var. Elbise desenleri çıkmaya başladı. Şurada nedir? Bir göğüs bölgemizin gözüküyor. Göğüs bölgesini bakın parlatıyoruz.
Ten kısmı iyice ortaya çıkacak. Mümkün olduğunca e, teni elbiseden bir fazla e, parlatın. Orası daha parlak olsun. Gördüğünüz gibi son derece kolay, son derece basit. Tabii bunu şu var, bir de şöyle düşünün. Yani anlatmanın e, birkaç tane yöntemi vardır. E, bir anlatırsınız, o anlatma dilini bilirsiniz. Anlatırsınız, insanlar beş dakika içerisinde olayı kapar. Bir başka öğretme şeklinde de öğretirsiniz, öğrenci onu ikinci bir defa daha dinlemek ister. Çünkü tam anlamamıştır. Öğretmen onu istediği iki öğrencinin bir daha sorması için bilerek onu biraz karıştırmıştır. Üçüncü şeyde bir anlatım tarzında ne yapar hoca? Şey yapar, bütünlemeye kalacak şekilde öğretir. Yani öğrencinin de sürekli e, ders çalışmasını değil de eziyet çekmesini ister. Dördüncü öğretim şeklinde de öyle bir öğretir ki, öyle size bir anlatır ki siz daha ilk baştan ya ben bu işi yapamam veya ben bu okulu okuyamam der, okulunuzu bırakırsınız. Ya ben size en basit şekliyle anlatıyorum, en kolay yöntemiyle anlatıyorum. Hiç zorlaştırmadan, hiç teknik terim kullanmadan herkesin anlayacağı dilde anlatıyorum. Gördünüz, bakın ortaya çıktı. Ortaya çıktıktan sonra gerekli gördüğünüz yerleri bir daha dolaşın. Hoşunuza gittiyse bitmiştir. Ya bu kadar basit. Bundan sonra ne yaparsınız? Alırsınız, evinizin duvarına asarsınız. Yalnız muhakkak yapmış olduğunuz bütün işlere imzanızı atın. Arka tarafına da tarihi atın. Hangi tarihte yaptığınızı atın. Güle güle.